Selam. Efendim bugün çok sorulan bazı soruları konuşacağız. Bazen eve misafir çocuğu gelir ya, işte bana GTA açar mısın, şunu açar mısın vesaire der. Bana öyle olmuyor. Bana sektör hakkında çeşitli sorularla geliyorlar. İşte şu oyun hakkında ne düşünüyorsun? Sektörün geleceği nasıl olacak? İşte ben oyun geliştirmeyle alakalı bir şeyler yapmak istiyorum. Şu motor mu bu motor mu? Parası var mı bu işin? Vesaire vesaire. Bu sadece tabii bunlardan gelen sorular da değil. İnanılmaz fazla oradan buradan her türlü bu soruları alıyorum ben. Ben de dedim ki ben böyle bir video çekeyim. En azından çok fazla kez işittiğim 10-15 tane soruyu burada cevaplayayım. Sizler de bir daha bana bu soruları sormayın. En azından bu sorular hakkındaki düşüncelerimi ben updateleyene kadar. Şöyle bir iki sene geçsin, belki updateleriz, bakarız artık. Oyun yapmayı çok istiyorum. Nasıl başlayabilirim? Başla kardeşim. Yani bir yerden başlaman lazım. Bunu soracağınız kadar eğer başlasaydınız şu anda emin olun bir şeyler yapıyordunuz şu anda. Yani ne yapmak istiyorsanız, hangi motorla ilerlemek istiyorsanız, neyi öğrenmek istiyorsanız, işin kodunu mu öğrenmek istiyorsunuz, işte motorlarına mı girişeceksiniz, işin tasarımına mı girişeceksin, modeline mi, 2D'sine mi, neyine girişeceksen başla kanka bir yerden. İnternete yaz, GPT'ye de ki bana bunu bunu öğret. Gir çeşitli kurs sitelerine, o istediğin alanın kurslarına, derslerine bak. İnsanların en büyük sıkıntısı başlamamak. Ben bunu nasıl yaparım, ben bunu nasıl yaparım? Ben bunu bir gün yapmak istiyorum. Tamam. Yap. Yap yani oğlum, bir yerden yapmaya başlaman lazım bunu. Artık 2025 yılındayız. Eşek gibi kaynak var elimizin altında. İstemediğin kadar kaynak, hem de Türkçesiyle de var artık. Eskiden yoktu bu kadar. Elinizin altında arkadaşlar. Başla kanka. Şu an başla. Oyun sektöründe para var mı? <laughs> Var. Hem de çok var. Abi sektörde en güzel şey ne biliyor musun? Oturduğun yerden biz bir iş yapabiliyoruz. Ve yaptığımız iş yaptığımız yerle alakalı olmuyor. Yaptığım oyun global. Direkt olarak bir platforma yüklüyorum ve Hans'ı da buna bakıyor, Jonathan'ı da buna bakıyor, Sarah da buna bakıyor, bilmem ne ona bakıyor, şu da buna bakıyor, elin udin din din dun da buna bakıyor. Herkes buna bakıyor. Bunu isteyen herkes satın alabiliyor. Global bir iş. Ve eğer işiniz iyiyse, biraz da şanslıysanız, güzel işler başarabiliyorsanız, reklamını da biraz böyle tatlısından yaptıysanız paraya para demiyorsunuz. Bunun bir sınırı yok. Sektör biraz şaşırtıyor bazen. Uç örnekler vereceğim ama Lethal Company tek kişi tarafından yapıldı. 100 milyon dolardan fazla para yaptı. Şimdi bana dünya üzerinde tek bir kişinin yapabileceği ve hani böyle inanılmaz zor koşullar altında değil, bir kişinin yapıp da 100 milyon doları geçen paralar kazanabileceği bir şey daha söyleyin bana. Veyahut yakın zamanda hepinizin ismini duyduğu Schedule One. Yine bir kişi tarafından yapıldı. Yine 100 milyon dolardan fazla para kastı. Şimdi ise çok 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 daha yakın bir örnekten bahsedeceğim. Peak daha yeni çıktı biliyorsunuz, çok yakın bir zamanda. Bayağı da ses getirdi oyun. Ve yaklaşık 30 milyon doları da geçti şu anda geliri. Her seferinde uç örnekler veriyorsun Ataberk diyeceksiniz ama arkadaşlar ben burada söylediğim hiçbir oyun ne bir AAA oyun, ne bir AA oyun, ne de sizi zorlayacak türden oyunlar. Bunlar da gayet sizin gibi insanlar tarafından oturdukları yerde yapılıyor. Bu insanlar da yaratık değil. Bu insanlar da sizler gibi insanlar. Bu insanlardan çok fazla bir farkınız da yok. Coğrafya.
O yüzden uç örnek uç örnek demeye gerek yok. Biz nasıl bu uç örneklerden olacağız demeye gerek var. Tabii bu demek değildir ki bütün yapılan oyunlarda da para var. Bu da bir süreç, bu da bir ilerleyiş. Öyle ilk yaptığınız şeyden milyon dolarlar, binlerce bin dolar vuramayabilirsiniz. Çok da normal. Kaç kişi tanıyorum yani böyle Steam'e aylarca belki bir iki sene oyun geliştirmiş ve 1000 dolar kazanmış, 500 dolar, 300 dolar kazanmış. Yani verdiğim örneklere de bakıp of deli zengin olacağız bu sektörde falan da demeye gerek yok. Kimseyi o kadar gaza getirmeye çalışmıyorum. Sadece şu soruyu cevaplamaya çalışıyorum. Sektörde para var mı? Var. Peki bu paraya hemen şak diye ulaşılabilir mi? Hayır. Bunu sağlamca tutup çekmek lazım. Para var, almak kolay değil. Olay bu. Mobil oyun sektörü battı diyorlar. Doğru mu? Günümüzde hala şu anda bütün bir seneyi baz alırsak oyunlardan gelen gelirlerin minimum %50'si falan yine mobilden. İşin battı dedikleri aslında battı da denmez de işte azaldı denilen kısım hyper casual. O da aslında batmadı da şekil değiştirdi diyelim. Hyper casual'dı, casual'a döndü. İşte farklı şekillere döndü ama hala da gayet sağlam şekilde devam edenler var. Peki mobil oyun sektöründe başarılı olmak için illa para mı lazım? Valla hem evet hem hayır. Evet, çünkü mobil oyununuzun gerçekten başarılı olmasını istiyorsanız çok sağlam reklamlama yapmanız lazım. Tabi bunun için de para lazım. Hayır, çünkü reklam tek başına yetmez. Oyununuzun da oyuncuyu yakalayabilmesi ve ekran başında sağlam vakit geçirtebilmesi lazım. Bu noktada da mobil oyun yayıncılarıyla çalışmanızı önerebilirim. Mesela Rollic. Adamlar senelerini dataya, çeşitli oyuncu verilerine adamış. Oyuncular neye nasıl tepki veriyor? İşte bir tane butonun rengini maviden kırmızıya çekince ne oluyor? Bir yerdeki 3'ü 5 yapınca ne oluyor? Küçücük bir yazının puntosunu biraz daha büyütünce ne oluyor? Her şeyi biliyorlar. Bu datayı milyonlarca kullanıcısıyla yaptığı AB testleri, gözlemlerle beraber ediniyorlar ve öyle aksiyona geçiyorlar. Bu noktada gerek reklam gerek de oyunun geliştirme kısmında datayla beraber çalışıp ilerlemek istiyorsanız, daha emin adımlar atmak istiyorsanız kesinlikle açıklamadaki linkten Rollic'in kariyer fırsatlarına bakmanızı da öneririm. Türk oyun sektörü hakkında <laughs> ne düşünüyorsun? Şeker gidiyoruz, tatlı gidiyoruz ama çok da eşek dolu içeride be. Ya küçük bir örnek vereceğim. Çok böyle drama yapmak, dramaya katılmak istemiyorum ama yakın zamanda çok sevdiğim dostum Bahtiyar'ın bir oyunu çıktı. Death Reliefs, çoğunuz artık görmüştür zaten. Adam senelerini vermiş. 5-6 sene, 7 sene artık ne kadarsa bu oyunu geliştiriyor. Ki çok iyi biliyorum, hikayeli bir oyun geliştirmek öyle kolay değildir. Ve bazı eşek diyebileceğimiz arkadaşlarımızsa bu oyunu çıkar çıkmaz olumsuz yorum bombardımanına tuttu. Ve emin olun biliyorum, hatta sektördeki çok kişi bunların kim olduğunu biliyor. Bunları yapanlar da Türk ve yine sektörden insanlar. Yani bilmiyorum. Sektör küçük, sektör tatlı, bir o kadar da dediğim gibi drama. Ne yapacaksın? Gerek var mı böyle şeylere? Sanmıyorum. Biz kendi kişisel gelişimimize odaklanalım. Güzel işler çıkartmaya çalışalım. Aynen devam. Unreal mı? Unity mi? Abi şunu söyleyeyim bakın. İyi bir motor diye bir şey Yok. Kişisel bir şey bu. Ben Unity'yi daha iyi kullanıyorumdur. Unity benim için daha iyi bir motordur. Ben Unreal daha iyi kullanıyorumdur. Unreal benim için daha iyi bir motordur. Ben Godot'u daha iyi kullanıyorumdur. Godot benim için daha iyi bir motordur. Hangisi işinizi daha çok görecekse, hangisinde daha iyi hissediyorsanız, daha rahatsanız o en iyi motordur arkadaşlar. Ha hiç kullanmıyorsunuz şu anda, sıfırdan bir şeye başlayacaksınız. O zaman da 2 motoru da, 3 motoru da, 5 motoru da kaç tanesi artık yazıyorsunuz Google'a. Ne tarz oyunlar yapıldığına bakıyorsunuz. Siz nerelerden nasıl ilerlemek istiyorsunuz diye bakıyorsunuz. İşin geleceğine de biraz bakıyorsunuz. Hangisi nerelerde kullanılıyor? Sallıyorum X şirketinde işe gireceğim. Bu şirkette hangisini bilmem daha çok işime yarar diye bakıyorsun. Buradan direkt olarak başlayabilirsin. Her motorun kendi güçlü olduğu noktalar var. Kimi 2D'de, kimi mobilde daha güçlü, kimi 3D'de, kimi bilmem nesinde daha güçlü. Kiminin daha farklı yerlerde supportları, bir şeyleri bir şeyleri var. Bunları araştıracaksınız, o şekilde gelişeceksiniz.
Dostlar, ben gelecekten gelen gelecek Berk ve araya bir tane daha soru sıkıştırmak istedim. O da sonraki mağaracam ne zaman? Tam olarak şu an. 18-21 Eylül'de mağaracam 25'i yapacağız. Kayıtlarda şurada bir yerde yazıyor zaten. Buradan tıkla, uç git, kaydını ol 2 dakikada. Kaçırma oğlum bak böyle etkinliği, kaçırma.
Oyunum çok güzel ama kimse oynamıyor. Neden? Abi dost acı söyler. Belki de oyunun o kadar güzel değildir. Ya bu konu biraz dertli. Bir projeye asla aşkla bakmamak gerekiyor. Eğer etrafınızdaki insanların geneli oyununuzun olmadığını söylüyorsa o oyunu deli gibi can pahasına savunmak yerine belki de o olmuyor diyen insanların yorumlarına biraz daha kulak asmak ve işin içindeki o olmayan kısımları ayıklamak gerekiyordur. Neyi nasıl daha iyi yapabiliriz'e bakmak lazım. Eğer çevrenizdeki insanlar bile beğenmiyorsa kesin bir problem var. Ha eğer oynatacak insan yok da o yüzden oynamıyor diyorsanız o ayrı. İş oyununuzda da olabilir, iş reklamlama stratejinizde de olabilir. Günün sonunda bir oyun yapmak şu kadar falansa onun marketingi şu kadar falan olmalı, öyle söyleyeyim. Yani oyununuza da emek harcayacaksınız. Gelen feedbacklere de kulak asacaksınız ve reklamınızı da bir şekilde yapacaksınız. Paranız mı yok? Önemi yok abi. TikTok'tan oradan buradan ne yapabiliyorsan sürekli Instagram'dan Reels atacaksın. YouTube'a bir şeyler atacaksın. Her gün her gün her gün post atacaksın. Yapacaksın bunu. AI oyun geliştiricilerin işini de elinden alır mı? Valla bir gün olabilir, neden olmasın. Şu an çok zor. Hayır. O gün bugün değil bence yani. Oyun geliştirmek için illa üniversitede dijital oyun tasarımı okumak gerekiyor mu? Onun için birkaç gün önce şöyle küçük bir açıklama yaptım bir yerde. Bak onu koyuyorum direkt buraya, çok güzel özetliyor. Bir saniye.
Dijital oyun tasarımı. Öncelikle şunu cevaplayayım. Oyun geliştirmek için bir üniversiteye gerek var mı? Hayır. Kesinlikle hayır. Peki müthiş işinize yarar mı? Evet. Kesinlikle evet. Oyun geliştirme işi öyle şak diye öğrenilen bir şey değil. Senelerce kendinizi geliştirmeniz, bol bol ter dökmeniz gereken bir alan. Dijital oyun tasarım bölümünde de okumak size bu gelişim sürecini oluşturacak zamanı tanıyor. Kendinizi tamamen bu işe verebiliyorsunuz. Aldığınız dersler dolaylı yoldan değil, direkt olarak oyun geliştirme üzerine. Sektörün en önemli şeylerinden biridir insan tanımak ve bu bölümde kendinizi tamamen oyun sektöründen insanlarla çevriliyorsunuz. Eğer tutkunuz oyunlarsa ve bu sektöre göz koyduysanız ki geçmiş olsun, çünkü gerçekten uykusuz ama bir o kadar eğlenceli geceler sizi bekliyor. Sizlere tavsiyem kesinlikle dijital oyun tasarımı okumanızdır. Buradan gelecek meslektaşlarıma da çok sevgiler olsun.
Oyun sektörü geleceğin mesleği mi? Bence evet. Yani tüketim artıyor, daha fazla insan oyunla haşır neşir oluyor, dünya oyunlaşıyor. Ne bileyim şu an Tesla arabaların içine bile artık oyun gelmeye başladı mesela. Yarın öbür gün her an herkesin akıllı gözlük kullanması ve buradan bile oyun oynaması çok olası bence. VR teknolojileri artıyor, AR teknolojileri artıyor. Bence hayatımıza çok daha dahil olacak bu olaylar. O yüzden evet. Oyun işini profesyonelce yapmak istiyorum fakat ailem beni anlamıyor. Ne yapmalıyım? Ailenize böyle kağıt kağıt, tomar tomar kanıt götüreceksin. Diyeceksin ki bak bu, bak bu, bu böyle, tamam mı? Bu bundan bu kadar kazanıyor, bu bundan bu kadar kazanıyor, bu bundan bu kadar, böyle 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 böyle. Ben bu işi yapmak istiyorum. Kanıtlar da bak, aa bak burada, tamam mı? Yarın öbür gün ben X mesleği olursam ve işe girersem aylık bu kadar kazanıyorum. Ama ben biraz daha riske girmek istiyorum. Bununla yetinmek istemiyorum. Daha farklı işler yapıp böyle böyle şeyler yapmak istiyorum. Bunlar da kanıtları bak anne bak baba bak oluyor diye göstermen lazım. Hala anlamıyorlar mı? Hala herhangi bir şekilde seninle polemiğe mi giriyorlar? Yapacak bir şey yok. Artık seçim senin. Hayat senin. Bunu unutma. Kimsenin seni yönlendirmesine izin verme. Ama bunu söylüyorum diye ailenle de kavga etme, sonra gelip beni dövmesinler. Bence sen olayı anladın. Elinden geleni yap. Ben sana inanıyorum. Sektöre yeni gireceklere en önemli 3 tavsiyem. 1. Network. İnsan tanı. Sektör zaten küçük. Bu sektörde ne kadar çok insan tanırsan o kadar adamsın. Bunu unutma. 2. Denemekten korkma. Sürekli olarak kendini geliştirmen lazım. Şunu unutma. Bir işte ne kadar iyi olursan ol, her zaman o işi senden iyi yapan bir Asyalı var. O yüzden o Asyalı'yı geçmeye çalış. Olabileceğin en iyisi olmaya çalış. Farklı şeyler dene. Skill tree'ni genişlet, aç. Ve 3. Birkaç madde önce konuştuğumuz eşeklerden olma. Olma. O tarz insanları kimse sevmez. Oyun yapmak bir takım işidir. Sevilmezsin, istenmezsin. Ne kadar iyi olursan ol, dışlanırsın. Yapma, yazık olur. Evet, benim aklımdaki sorular bu şekildeydi arkadaşlar. Daha fazla sorularınız olursa bunun hakkında belki bir part 2 falan da yapabiliriz. Umarım işinize yaramıştır bazı şeyler. En azından benim fikirlerimi duymuş oldunuz. Videoyu kapatmadan önce de son kez hatırlatmış olayım. Eğer oyun sektöründe bir şeyler yapıyorsanız ve mobile ilginiz varsa ve yaptığınız işi doğru adımlarla geliştirmek istiyorsanız kesinlikle videonun açıklamasındaki linkten Rollic'in kariyer fırsatlarına bakmayı da unutmayın. O zaman sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like attın, abone oldun, öptüm.